Baban en doğru lafı söylemiş yani. Aradan birkaç sene geçecek, diyeceksin ki ben bunu nasıl yaptım diyeceksin. Kendi kendine güleceksin. Tabii uzmanlar daha iyi değerlendirir ama ben bu tavrı da doğru bulmuyorum yani. Hani bu, bu zaten bir yanlış yapmış bir çocuğun elini ayağını öpüp geri, geriye dön diye yalvar, yalvartmak da anneni babanı doğru bir şey değil Betül. Sen onlara yalvaracaksın beni geri alın ben bir hata yaptım diye. Yaptığın bir hata. Eve başkasını almak ne demek? Evi terk edip gitmek ne demek kızım? Annene verdiğin sözü tutacak mısın?
Hayır, olsa olsa ki sıkıntımız, problemimiz, sorumuz olsa, sorunumuz olsa tamam evden kaçtı gitti, evden tutamadık çocuğu kaçırdık deriz. Ama öyle bir şeyimiz de yok Müge Hanım. Ama kızım akşamdan beri konuştuk, beraberdik, yemeğimizi yedik, her şeyimizi yaptık. Kızımın da daha anlatacakları var.
Evet, ben de onun anlatmasını bekliyorum. Çünkü dün özellikle Deniz'in kocasıyla ilgili, eniştenle ilgili bir şeyler anlattın. Ben çocuğun beyanı benim için esastır. Ee, ve sana bu konuda yardımcı olabileceğimi de söyledim yani. Aile fertlerinden bu hangisi olursa olsun o beni bağlamaz. Sonuçta senin hayatın ee, ve sen bazı şeyleri de yaşat, tabii ki yaşamayacaksın. Senin de bir özgürlük alanın var. Ee, ama sabah arkadaşlarımıza başka bir şey anlatmışsın eniştenle ilgili.
Evet.
Ne anlattı?
Şöyle söyleyeyim. Hmm, Onun ailesi onun üzerine bu şekilde iftira atmamı söyledi.
Kimin ailesi?
Onun ailesi. Şekip'in ailesi.
Şekip annesi mi?
Annesi babası, evet.
Ha, babası da evde miydi?
Evet, evdeydi.
Ne dediler?
Onlar beraber kalıyordu zaten.
Ha, ne dediler?
Boşandılar dendiğini ben daha yanımda yeni duymuştum. Ancak şöyle söyleyeyim, biz onlarla otobüsteyken ben dedim ki sizin soyadınız neden farklı dedim. Ben dedim hani bu çok garip dedim. Ondan sonra bana dedi ki kızlık soyadımı ben sadece kendim kullanacağımı öyle bir kanun çıktı dedi. Ben kendi kızlık soyadımı kullanmak istiyorum dedi. O yüzden soyadımız farklı dedi. Ben boşandığından kesinlikle haberim yoktu.
Dün öğrendi.
Evet.
E sana peki ne dendi? Çünkü dün neydi hanımefendinin adı, unuttum. Zeynep Hanım dedi ki ben de dedi poliste öğrendim dedi. Betül dedi böyle bir istismara uğramış dedi. O söyledi ya ben ne dediler?
Onlar söylememi istedi. Dediler ki enişten tarafından istismar olduğunu öyle söyleyeceksin dediler.
Peki ne faydası olacakmış bunun?
Bilmiyorum. Öyle söylememi istediler.
Bizden koparmak.
Bana ve eşime zaten e, uzaklaştırma kararı o gün aldılar. Babam uzaklaştırma kararı almak için bazı Betül'ün ağzından kaçırdığı şeylerden dolayı E, ruhsatlı işlerden dolayı babamı şikayet etmeye kalkışmışlar ve Betül'ün hiçbir şeyden haberi yok.
Evet.
Yani kapılar, kapılar arkasında konuşuluyor, planlanıyor. Betül'e ah çocuğum canım. Yani bu arada çocuğun on dokuz yaşında olduğunu biliyor Betül.
Evet, ilk başta on dokuz olarak biliyordum.
Oraya kadar gidesiye kadar.
Gidesiye kadar gittikten sonra da yaşı küçük olduğunu öğreniyorum ve geri dönemiyorum. Baskı altında kalıyorum.
Yani sen o zaman gönül rızanla şu anda mutlu mutlu ailene dönüyorsun değil mi?
Evet.
Ha?
Müge Hanım özellikle söyleyeyim. Dün e, otelin önünde otururken bankta oturuyoruz. Betül sadece dedi ki bana son yirmi gün. Özellikle yani yirmi gün yani sayı olarak. Geceleri her gün dua ediyordum anne de Allah'ım beni kurtar ne olur Allah'ım diye yalvarıyormuş.
E peki Betül neden geldiğinde bunu söylemedi?
Baskı altında hissediyorum, manipüle edilmiştim.
O şeyi de anlatır mısın? Ben şok oldum. Biz, biz izliyorlar. İzliyorlar demeyeyim. Kadın izliyor.
Evet, şöyle söyleyeyim.
Hı, kendi anlatsın.
Ha.
Ee,
Annenlerin ilk çıktığı gün.
Evet.
evet, annemin ilk çıktığı gün on beş dakika kala çıkmış herhalde. Ondan sonrasında ben uyuyordum. İkimiz de birden uyandı dış ekiple. Dedi ki savaş çıktı dedi. Dedim ne oluyor? Türkiye'de böyle böyle durumlar var biliyorsunuz. Ben onunla alakalı sandım. Sizin programınızı açtı. Annemle babamı gördüm. Dedim ki bu bir savaş değil dedim yani. Dedim ne alaka?
Savaşa gidiyoruz demiş.
Ondan sonrasında Cansu Hanım'la görüştük.
İlk lafı.
Ee, aradık program sonrasında. Görüştüğümüzde de ben sürekli Şekip'le bağırmalı çağırmalı kavga ettim. Dedi ki niye ailenle e, adli durumları söylemiyorsun bilmem ne şu bu dedi. Ben dedim bir sakin ol, Cansu Hanım'la soru cevap şeklinde konuşuyoruz. Hatta Cansu Hanım'a da sorabilirsiniz. Ara sıra kesik kesik hani durum ses kayıtları falan varsa eğer anlarsınız.
Valla bakın şimdi siz evden bir şeylerin çalındığınızı iddia ediyorsunuz. Eğer bu güvenlik kamerası görüntüleri olmasaydı, Zeynep Hanım'ın eve girip çıkma meselesi olmasaydı ben derdim ki bunu iddia edemezsiniz kardeşim. Bu sizin iddianızdır. Baskısı girmiştir, o olmuştur, bu olmuştur falan. Dün yine söylediğim lafımın arkasındayım. Siz birinin evine izinsiz olarak giriyorsanız o kişi de çıkar arkanızdan evden oyumu da aldı der, buyumu da aldı der, şuyumu da aldı der. Zaten bunların önüne geçilmesi için yani o kapı kilidi var değil mi? Giremezsiniz eve. Şimdi Zeynep Hanım zaten bunu yaparak bence bütün bu konuşmaları üzerine almış. Kız dışarı çıkamıyor diyor. Kız zaten o gece, gece yarısı çıkmış dışarıya. Bunlar olacak işler değil. Ben hala senin o evde tutulmanın altında yatan başka bir neden olduğunu düşünüyorum. Kafamda az buçuk tahminlerim var ama o tahminleri burada açıklayamam. Benden de sana abla tavsiyesi kızım. Zararın neresinden dönersen kârdır. Bak bugün ailenle gidiyorsun, üç gün sonra görüşmeye devam etme. Yazık bu adam da ülke dışında çalışıyor.
Sakın.
Annene de günah değil mi? Kaç yıllık evliler, artık koca kız olmuşsun. O da ne var babanla gitse de bak kaç tane çocuk yetiştirmiş. E onlar da artık hayatının sonbaharında ne olur biraz karı koca bir şey yapsalar, bir içleri huzura erse.
Doğru.
Koca kızsın. Seni artık evde bırakırken insanın da gözü altında arkada kalmaması lazım.
Ben bir de ilk defa gidiyorum. Ben ilk defa gidiyorum ve başıma bunlar geldi.
Doğru.
Yani her şey de belli. İlk defa hayatımda ben maaş aldım.
Ha, ne ne güzel.
Ev hanımıyım. Hayatımda ilk defa aldım.
Boğazında kaldı.
He, o da evet boğazımda kaldı. Ha, gerçi çok şükür kavuştum ama işte olan kırk beş güne oldu.
Mühim olan kızınızla kavuşmanız. Lütfen bir uzmandan da destek al.
Evet.
Bak belki de diyor ki Deniz her şeye çok alınıyor, küsüyor diyor.
Kesinlikle aldıracağız.
Belki de senin o zorbalığa uğradığım dediğin şey birçok kişinin gülüp geçeceği ama senin içini yaralayan bir şey. Sen de gayet güzel bir genç kızsın. Sağlıklı olmak en, en büyük güzellik. Sen sağlığına devam et. Baban da çok akıllı bir adam. Babanın sözünü dinle. Sen de Deniz bak ne demiş babası, çalış. Çalışın kızım işte. Bak ne güzel böyle bir babanız var. Her baba da kızım sana kapım açık demez. Kızım tehdit mi ediliyorsun? Bak ben arkandayım demez. Bu da güzel bir baba. Sizi de tebrik ediyorum anne baba olarak.
Evet.
Teşekkür ederim.
Yapmayın çocuklar, yapmayın lütfen. Dün biliyorsunuz e, yani bu böyle güzel noktalandı. Ben sevindim. Böylece bitmesini diliyorum.
Çok şükür.
Evet.
Betül'cüm annenlerle de görüşmeye devam edeceğiz.
Çok şükür Allah'ım.
Sağ olun.
Bunaldığın, sıkıldığın zaman da bak Cansu'yu ara. O da senin yaşıtın.
Hı hı.
Konuş, ne derdin varsa biz sana yardımcı olmaya çalışalım.
Hı hı.
Hepimiz için çok kıymetlisin. Sen daha yirmi yaşındasın. Tamam, bizim için çok kıymetlisin. Senin yetiştireceğin çocuklar bizim için çok kıymetli. Senin sağlıklı olman lazım ki çocukların da sağlıklı olsunlar. Olur mu bir tanem?
Evet.
Ne sıkıntı olursa da ara bizi. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.